Rize'den Güneysu'dan bir güneş gibi doğan, gönüllerde taht kuran Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan sevgisi dillerde şarkı oldu.
Yok ayrımız gayrımız, birdir bizim davamız. Millet kalksın ayağa, gerçek olsun rüyamız.
Trabzon'un Of ilçesinde bir grup genç Cumhurbaşkanı Erdoğan için şarkı söyledi.
Onunla sönmeyecek Türkiye'min ışığı, onunla sönmeyecek Türkiye'min ışığı. Hizmetin sevdalisi, memleketin aşığı. Hizmetin sevdalisi, memleketin aşığı.
İşte o şarkı paylaşıldıktan kısa süre sonra internette izlenme rekoru kırdı.
Gönüllerde taht kuran Recep Tayyip Erdoğan.
Gönüllere taht kuran Recep Tayyip Erdoğan adlı şarkının söz ve müziği Trabzonlu yerel şarkıcı Mahmut Okutan'a ait.
Recep Tayyip Erdoğan. Bu canım kurban olsun öyle uzun adama, bir selam diyeceğim Ahmet Davutoğlu'na, bir selam diyeceğim Ahmet Davutoğlu'na. Rize'den.